Süpürerek katı oluşturma. Şimdi süpürerek katı oluşturma komutu, e, bu komutu öğreneceğiz. Bunun için iki tane çizime ihtiyacım var bu komutu kullanabilmem için. Hemen şuradan gelip neyi seçelim? Düzlem seçip çizim oluştura bastım. Diyorum ki autoline komutuna geleyim. Orijine çakışık olacak şekilde şöyle bir şu şekilde çizdim. Burada geçişleri, kısa yolları size göstermiştim. O yüzden dolayı tekrar etmeyeceğim. Şuradan çizgiyle devam ediyorum. Daha sonra geldim tekrar yay dedim. Bunun için de ne tarafa oluşturalım mesela? Şu tarafa oluşturalım. Sonrasında geldim yine çizgiyle devam ediyorum. Güzel. Burada teğetlik ilişkileri sanırım kayboldu. Şimdi şu şekilde daha net olacaktır. Ne yaptım? Bir tane çizim oluşturdum, onayladım. Şimdi ikinci çizime geçiyorum. Bakın burada orijinle başlamamın en büyük nedeni neydi? E, düzlem atma konusuna geçmediğimiz için rahat bir şekilde siz de kullanın. Şimdi şuradaki düzlemi seçtim. Yani oradaki düzlemden kastım aslında Z X düzlemini seçtim. Çizim aç diyorum. Orijine çakışık bir e, çizim oluşturduğum için de tam merkezinde ne yapıyor bana aslında? Yeniden düzlem atmadan orada çizim yapmamı sağlıyor. Bir tane daire çiziyorum. Tam şöyle orijine çakışık olacak şekilde. Şu çapını çok da abartmayayım. Şöyle kalsın. Kapattım. Bunu da onayladım. Modelleme bölümünün içerisine geldim. Öğe ekle de süpürerek katı oluşturma diyorum. Şimdi buraya geldiğimde şuradaki özellikleri biliyoruz değil mi? Sonuç birleştirme dediğimiz. Şu alt kısma indiğimde bölüm kısmı var ve yol kısmı var. Şimdi eğer ben bölüm kısmına gelip profil olarak buradaki daireyi, yol olarak da buradaki e, işlemi yaptığım spline'ı seçtiğimde, pardon çizgiyle oluşturduğum formu seçtiğimde ve gelip buradan onayladığımda bakın ne elde etmiş oluyorum? Süpürerek katı e, model elde etmiş oluyorum. Şuradan da izometrik olarak bakalım. Güzel. E, bunu çoğunlukla borulama ve kablolamada en çok kullanıyorlar. Kablo e, kısmında en çok kullanılıyor veya kalıplarda kullanılıyorlar. E, devam ediyorum. Bunu bir kaydedelim önce. Kaydettim. Devam ediyorum. Şöyle izometrik konumda başka bir yere de bir e, çizim açacağım. Ama o da e, ne olacak mesela? Şöyle olsun. Bu düzleme çizim açmıştım. Yine bu düzleme çizim açayım. Ama şu şekilde gelsin karşıma. Şöyle. Bunun için hangi düzlemi seçmem daha sağlıklı olur? İstediğim şey e, Z Y düzlemini seçtim. Hı. Bu kez buraya bir e, çizim oluşturacağım. Diyorum ki otoline'e geldim. Şöyle tam tersi. Sonra şu şekilde. Hatta bunu düz oluşturalım, tamam mı? Şöyle ve şöyle oluşturdum. Onayladım. Bunu da onayladım. Ee, burada mecburen ne yapmak zorundayım? Bir tane düzlem atmak zorundayım. Geldim buradaki düzlem komutuna girdim. Burayı seçtim. Şu uç noktasını seçtim. Çarpıya bastım. Düzlemi seçtim. Çizim oluştur dedim. Yine beşe bastım. İzometrik olarak bakıyorum. Buraya da yine bir ne oluşturuyorum? Daire oluşturdum. Çarpıya bastım. Onayladım. Bakın burada radyüslü kısımlarımız vardı. Bana ne yaptı? Çok böyle zorluk çıkarmadan yolda takip ederek bir süpürme işlemi gerçekleştirdi. Şimdi şuradan düzlemi gizledim. Diyorum ki yine süpürerek katı oluşturmaya girelim. Bölüm kısmı için buradaki daireyi seçeyim. Nesne kısmı için, yani yol kısmı için de nereyi seçeyim? Burayı seçeyim. Bakın şurada kırk beşlik, kırk beş derecelik bir birleştirme yaptı değil mi? üç tane eğri seçmiş oldum. Onayladım. Bakın hata vermedi. Neden hata vermedi? Çünkü e, önceki sürümlerde böyle üst üste binmeler durumu, binme durumu söz konusuydu. Fakat e, sürümleri iyileştikçe ne yapıyorlar? Komutların özelliklerini de iyileştirmeye devam ediyorlar. Burada radyüslü bir süpürme işlemi gerçekleştirdim. Burada radyüs vermeden şuradaki kısımlara, keskin köşelere bir süpürme işlemi gerçekleştirdim. Yine hata vermeden ne yaptı? Bu durumu gerçekleştirmiş oldu. Çünkü program arka planda orayı kırk beş derece olarak gördü. Ona göre bir süpürme işlemi gerçekleştirdi. Süpürme komutumuzun giriş videosu bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.